Günümüzde bir ürününüzü sanal ikiz ortamında tamamen geliştirebilmek ve tasarlayabilmek bir zorunluluktur. Bu, elektrik sistemlerinizi mekanik tasarımınızla eş zamanlı olarak oluşturmayı da içerir. Yatay yönlü sondaj makinemizin mengene kafa grubuna ait kablo demeti tasarımını tamamlamamız gerekiyor. Şimdi SOLIDWORKS Electrical Schematic, SOLIDWORKS Electrical üç D ve Electrical Routing için sunulan en yeni geliştirmelerin bu süreçte bize nasıl yardımcı olabileceğine bir göz atalım. Herhangi bir tasarım çalışmasına başlamadan önce kütüphanemize birkaç üretici parçası ekleyelim. Hatırlarsanız iki bin yirmi dört S P üç sürümünde yeni içe aktarma seçeneğini eklemiştik. Bu ilk sürümde her devredeki her terminal için değerleri girmek zorundaydık ve değerleri uygun ayraçlarla birbirinden ayırmamız gerekiyordu. iki bin yirmi beş F T O iki ile biçimlendirme seçeneklerini geliştirdik. Artık tekrar eden değerleri yalnızca bir kez girebilirsiniz. Burada görebileceğiniz gibi minimum kablo sayısı ya da maksimum ve minimum kablo kesiti değerlerini yalnızca bir kez girmem yeterli. Excel dosyasını içe aktardığımızda SOLIDWORKS Electrical bu değeri tüm devrelerin tüm terminallerine uygular. İçe aktarma işlemini simüle edeceğiz. Her şey iyi görünüyor. Artık içe aktarabiliriz. Şimdi yeni içe aktarılan parçalar için Manufacturer Part Reference Manager'ı kullanarak kontrol edelim. Tüm filtreleri temizleyeceğim. Ardından bir kütüphane filtresi uygulayıp arama yapacağım. İşte tüm yeni parçalar. Birini açıyorum ve burada tüm devrelerin terminallerine uyguladığımız değerlerin tamamını görebilirsiniz. Şimdi iki bin yirmi altı G A için dinamik konnektör ekleme özelliğinde yapılan bir geliştirmeye göz atalım. P bir konnektörümüz için bir sembol ekleyeceğiz. Dinamik konnektör ekleme komutuna eklenen yeniliklerden biri genişletme, expand butonudur. Bu yeni genişletilmiş kullanıcı arayüzü sembolünüzle eklemek istediğiniz devre ve terminalleri seçmenize yardımcı olacak seçim filtrelerini içerir. Bu özellikle çok sayıda pime sahip konnektörler için oldukça kullanışlıdır. Biz beş ve altı numaralı terminalleri seçip kaldırıp eklemesini yapacağız. Bir sonraki geliştirmemiz iki bin yirmi beş F T O bir sürümü ile bileşen özellikleri Component Properties ile sunuldu. Temel parçanın devrelerine ve terminallerine aksesuar parçalar atayabiliriz. Bunun için aksesuar parçayı, devreyi ve aksesuarı atamak istediğimiz terminali seçip ardından Associate butonuna tıklamamız yeterlidir. Terminal üzerinde sağ tıklayarak da Associate seçeneğini kullanabilirsiniz. Son olarak aksesuarı terminale veya devreye sürükleyerek bırakmak da mümkündür.
Doğrulamak için bir bağlantı etiketi Connection Label ekleyebiliriz ve görebilirsiniz ki bağlantı etiketimizle birlikte ek özellikler de eklenmiş durumda. Bağlantı etiketine yaklaştığımızda kablo sonlandırmamızın bulunduğunu görebiliriz ve bu sonlandırma için üretici parça numarasını da belirtir. SOLIDWORKS Electrical Schematic için son geliştirmemiz iki bin yirmi beş F T O iki sürümünde P D F olarak dışarı aktarma için eklenen yeni seçenekler yapılandırıldı. Yapı, Structure içinde proje, kitap veya dosya bazında P D F, yeni tanımlanmış belge adlandırma seçeneği ve klasör adı ile dosya adı için seçenekler içeren formüller bulunmaktadır. Son seçeneğimiz ise yönlendirme Orientation ile ilgiliydi. Projedeki yatay, landscape ve dikey portrait çizimler için Auto Rotate seçeneği eklendi. İşte dışa aktarılan P D F. Görüldüğü gibi farklı yatay ve dikey çizimlerin yönünü otomatik olarak döndürmekte. üç D montajımızı tekrar açtığımızda iki bin yirmi beş F T O bir sürümünden bir geliştirmeye göz atacağız. Electrical Routing geliştirmesi SOLIDWORKS Electrical üç D kullanıcılarımız için son derece faydalıdır. P bir konnektörümü açacağım ve özellik ağacında Feature tree'de sağ tık menüsünde yeni bir komut bulunuyor. View Edit Connection Point Parameters bizleri karşılamakta. Bu yeni komut aktif dosyadaki tüm bağlantı noktalarını içeren bir tablo açar. Her bağlantı noktası için özelliği ayrı ayrı düzenlemek yerine ara kablo uzunluklarını tek bir tabloda güncelleyebiliriz. Bu, elektrik parçalarınızı kurarken harcanan zaman azaltmayı ve olası hataları minimize etmeye yardımcı olur. Artık konnektörümüzü güncellediğimize göre montajımıza geri dönelim. Kabloları yönlendirmek istiyorum. Böylece destek yapısı için sağlanan deliklere uygun olduklarından emin olalım. Bunu yapmak için SOLIDWORKS Electrical üç D için bir sonraki geliştirmemizi iki bin yirmi altı X G A sürümümüzü kullanmak istiyorum. Route Selected Wires komutu için yeni bir seçenek eklenmiş. Selected Wires, bu seçenek kullanıcının projeden bireysel bir kablo yönlendirme olanağını sağlar. Ben P on beşte P on altıya kabloları yönlendireceğim. Bu yeni seçenek tasarım üzerinde çalışırken uygunluğunu kontrol etmek veya kabloların belirli tasarım fonksiyonları için nereye yönlendireceği konusunda daha iyi bir kontrol sağlamak için mükemmeldir. Gördüğünüz gibi yalnızca seçtiğimiz kablolar yönlendirilmiş oluyor. Artık geri dönüp gerektiği kadar kablo yönlendirmesi yapabiliriz. Bir sonraki geliştirmeler setimiz için tamamlanmış kablo demetime geçeceğim. Tamamlanmış mengene kafa kablo demetime baktığımızda kablolarımı doğrulamak istiyorum.
Backshell'i gizleyeceğim. Artık bireysel bir kabloyu vurgulayarak iki bin yirmi altı X C için yeni araç ipucumuzu tooltip'i görebilirim. Bu kablonun özelliklerini, numarasını, bağlı olduğu konnektörleri ve kablo demeti etiketini gösterir. Kablo demetinin bir dalını vurgularsam elektrik yönlendirmesi için kablo sayısını ve demet çapını görebilirim. Bu geliştirme Electrical Routing için tasarlanmıştır. Ancak routing açık olmasa bile tüm kullanıcılar bu bilgileri görebilir. Son geliştirmemiz de Electrical Routing ile ilgilidir ve iki bin yirmi altı X C sürümümüzün bir parçasıdır. Bu kablo demeti için düzleştirilmiş çizime göz atmak istiyorum. Konnektör tablosuna bir göz atalım. iki bin yirmi altı X C ile birlikte konnektör tablomuzda görüntülenmek için bazı ek yönlendirme özellikleri eklendi. Sağ tarafa bir sütun ekleyebilirim ve Route Properties seçeneği uyguladığımızda ek yönlendirme özelliklerini görüntüleyebileceğimizi görebilirsiniz. Değerler From To listesinde olduğu sürece görüntülenecektir. Şimdi Connect to konnektör seçelim. Güncelleyelim. Tüm tablolarımızı güncellemek için Yes diyelim ve ardından bu konnektörler için iki pin bilgilerini ekleyelim. Artık üretim için daha eksiksiz ve düzleştirilmiş bir çizime sahip olabiliriz.